9 kişiye kadar oynanabiliyor oyunumuz. Oyun ücretsiz, bizimle oynamak isterseniz yayınlarımıza katılabilir. Bu videoyu gördükten sonra beraber oynayabiliriz. Ponçik oyunumuzla yeni kartlar. Sardım.
Oyun çok kolay.
Zor mu?
Çok kolay oyun. Yani taç kapma oyunu var mesela şu ana kadar. Birinciyim, yine birinci. Nasıl ikinciyim lan? Ya yo. Ha, ikinci tur sona erdi. Yine birinciyim.
La öl de hadi içerik çıkartacağız.
Oğlum ne yapayım, çıkamıyorum ki. ESC tuşum bozuk, çıkacağım normalde de çıkamıyorum.
He.
Sonuna kadar oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Yenilme diye bir şey de yok yani. Ölme diye bir şey yok.
Ya bir oyun yapmışlar ama oyun paraya dayalı yine.
Hala birinciyim. Ha, bitti. Tamam sal beni, hadi çıkayım, yeter artık, yeter. Meydan okuma falan yapmayacağım. Girdin mi abi? Metin abi?
Senin partine katılıyorum.
Ha.
Başlat.
Ya zaten random kişilerle dolduruyor odayı.
Ha. Baba bak ne güzel dans ediyorlar. Uçuyor. Ponçik oyun ya.
Ney? Çatı.
Aynen çatı katı.
Güzel olabilir. Az önce oyun odası diye bir map'i vardı. Tam önünde. Hadi başlayalım. Şimdi oyuna başlayalım diyorum. Başlayalım hadi.
Hadi başlayalım.
Çok zor bir şey olamaz mı?
<laughs>
Heh, sonunda.
Evet.
Neymiş? Yarış, yuvarlak, daire, taht. İlerle.
Aha sıçan sen.
Nasıl lan? 5 kişiyiz.
Ready? Go!
Hop çok güzel. Ananı oy.
Nasıl?
Hadi oğlum. Hop çok güzel.
Arkamdaki kim?
Benim.
Abi yine biz, yine biz yani. Bunlar bot ya.
Ananı ananı ananı. Aynen öyle. Hadi hadi. Evet. <laughs> Tet.
Baksana birisi AFK, birisi zaten hiç geçemiyor.
Bot kesin ya bunlar.
Al işte.
<laughs>
Xbox'tan oynuyor bu da.
Olabilir.
Bu da Xbox zıplayan. AFK da Xbox.
Xbox'tan oynuyor, kanser olmuş.
Allah'ım,
<laughs>
ne kadar zor olabilir ki yani, bizi bütün saniyeleri bekletiyor. Ya bu kesin level kasmak için falan yapıyor bunu da.
Olabilir. Evet değerli arkadaşlar. Bir tık beğendim, bir tık beğenmedim. Stumble Guys tarzında bir oyun. Fall Guys tarzında bir oyun.
Stumble Guys'tan, Fall Guys'tan daha kolay bu.
Aynen.
Ya bize bu FETÖ'cüleri izletme ya. Öbürü de yok zaten. Bu da AFK.
Şunun da sonunda.
4 kişi oynuyoruz zaten ki.
Aynen. Ama hani çok zorlu zorlu değil yani.
Abi
Aşırı zorlu değil. Ya buna aynen.
işte kolay yapmışlar.
Stumble Guys'ın daha şey bakalım, bu da çatı.
Bu ne? Hareket eden her şey şeyidir diyor.
Go!
Ha, burada birbirimizi vuracağız. Gel laf et, gel la FETÖ'cü seni.
Aha. Neredesiniz siz ya? Gittin abi, ben seni hiç bulamıyorum. Neredesin?
<laughs> Aldım. Allah FETÖ'cü seni. <laughs> Dereretet. Neredesin? Paçu huçu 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 huçu. Paçu huçu. Anana.
Hah.
Sen beni öldürün la.
Ha?
Hey. Aha. Motorlu testere ulan. Kalkan bastı FETÖ'cü.
Oha! Nasıl denk getirdi lan?
<laughs> Çok değişik oyun abi bu ya.
Ama sen bana yapamam öyle.
Abi sen hayır. <laughs> Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime sıkıyorsun?
Aa. Ya. Yine ikinci.
Ha, yine birinciyim.
Ben de ikinciyim. <laughs> Yani bir tık güzel.
Kolay olması eğlendiriyor.
Aynen.
Bu da zor olsa zaten eğlenecek bir yan kapma. Ha.
Hayatta kalma, park üzerinde hareket et. Roket gitgide hızlanır.
Roketler gittikçe hızlanıyor. Aşağıda hayatta kalmaya çalışacağız. Ve birbirimize de vurabiliyoruz abi. Abi ben taktik buldum. Biri gelecek birinin anını. Biri gelecek birinin önüne zıplayacak. Arkasına zıplayacak.
Hop.
Abi aşağı düştüm galiba.
<laughs> Bu sefer üçüncü oldu.
Ya çok az kişi ya. Az önce ben tek girdiğimde daha fazla 18 kişi falandı.
Ya belki de insanlar daha keşfetmemiştir oyunu yani, ondan da olabilir. İlk keşfeden biz olabiliriz yani.
Ondan mı? Ha, birinci.
Evet. Adanalı piç yendi. İkinciyi de niye göstermiyorsun? Ayıp değil mi sana?
Şimdi bir kere de sen lobi kur abi.
Bence gerek yok ya.
Ama ya yanlış çıktı. Ha tamam, meydan okumaymış. Kurdun mu abi lobi?
Yo, biliyorum biliyorum. Parti kur diyorsun. Partiyi kur diyorsun. Ondan sonra şeye girelim.
Ay, kurdun mu? Katılacağım ona göre.
Ha yok. Şu an kurdum. 428 585.
Shift Tab'dan katılıyor olabilmem lazım.
Aynen.
Neyse ya. Kaç abi?
428 585. Bu arada arkadaşlar Steam'den daha doğrusu Steam'den bunu indirip oynayabilirsiniz. Stumble Guys tarzında bir oyun. Evet, Max'i bilmem ne geldi.
Ay Efe ya. Of. Git git aşağı git çocuk.
Evet arkadaşlar, 10 kişi oynanılabiliyor.
X
Haydi başlayalım. Bir el daha oynayak, ondan sonra kapatırız. Ponçik oyun, ponçik oyun, ponçik oyun. Sağ tarafa bir şey yapalım. Sola tamam, sağa. Hı. Esneyelim, koşalım şöyle. Fıtı fıtı fıtı. Bir de bir göbek şov. Kelebekler uçar uçalım. Sağ el, sol el. Tamam. Kulaklarımızı şöyle bir kaşıyalım. Antrenman yapacağız çünkü.
Geldim.
Hoş geldin. Rakipleri yenmemiz lazım. Fıtı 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 fıtı. Oyuncu bulması sıkıntı ya. Geçelim başka oyuna ya.
Bir el daha oynayalım.
Tamam.
Bu da son el olsun. Muhittin abi sen Asya'yı mı seçmiştin?
Bilmiyorum ki, Asya herhalde.
Tamam, eşleşmeden çık de.
Çıktım çıktım. Parti kur diyorum.
Yo yo, sen benim partime gel, ben Amerika olarak seçtiğim için sunucuyu. Daha fazla adam hızlı bulur. Çünkü Asya'da pingimizi fazla gösteriyor. Bak bir oda bulundu dedi hemen.
Aynen.
Yine 4 kişiyiz galiba.
Herhalde.
4 yazıyordu çünkü sağda.
Miraç ne yapıyor?
Öyle.
Miraç da ünlü oldu. <laughs> Birileri skin almış baksana.
Ready? Go!
Allah Allah. Haydi.
Bitirdim. Ne yaptın lan? Lan hepsini almış. Ver lan.
Ne? B B B.
Almadım almadım.
Ne?
Almadım bak, bunun içinde de yok, gitti.
A B.
Ya yine bir bot. Git aşağı.
Geçtim.
<laughs>
Hı.
Ne yaptı la o?
<laughs> Haydi bakalım. Tat tat tat.
Muhittin abi şey bu. Birbirimize
Ready, go!
sıkarak şey alıyoruz. Aşağı düşürmeye çalışıyoruz. Ah!
Düşürdüm bir. Düşürdüm iki.
Nasıl düşmez ya?
Ay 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 ay.
Abi benim sıktığım mermiler de gitmiyor.
Gel buraya. Hadi git sen. Sen de git. <laughs> Öldük. Ya. Yaptım yaptım yapacağım. Millet bana ayar oldu şu an.
Hop! <laughs> Allah adam vurdu.
<laughs> Hop hop. Bak beni attı bak. İbneye bak ibneye. Hayda.
Allah Allah. O neymiş lan? Adama sıktım yemedi.
Gel buraya gel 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 gel. Amına amına.
Aa, ben yedim.
Amına amına amına. Git lan buradan. Git lan buradan. Ananı. Aha yeter lan. Ananı. Bak.
Ben nasıl kazandım?
İkinci.
Ben hiç kimseye atamadım ki.
Bilmiyorum ki.
Çok değişik bir oyun.
Aynen.
Ya o en sevmediğim abi işte.
Bok yapacağız.
Ready, go!
<laughs>
Ne oldu la?